Ahirette belli olacak kimin ne olduğu. Şimdi bakmayın elbiseyle hava atıyoruz birbirimize. Partimizle hava atıyoruz birbirimize. Soyumuzla hava atıyoruz birbirimize. Paramızla hava atıyoruz birbirimize. Arkamızdaki gücümüzle hava atıyoruz birbirimize. Kimin kaç gram olduğunu toprağın altında göreceksiniz. Allah'ın ne belirsiz velileri var biliyor musunuz? Fark edemediğimiz ne Allah dostları var. Allah dostu deyince siz sadece camide aramayın onları. Tekkede, dergahta aramayın onları. Hani Yunus Emre ne güzel söylemiş. Diyor ki, dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz de alırdık onu 30'a 40'a. Dervişlik öyle sakal sarık değil diyor yani. Ahlaktır. İlim, ilim ilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya bu nice okumaktır. Neye okuyorsun ki aslanım diyor.